Evren henüz şekil almamışken, dokuz diyarı birbirine bağlayan Yggdrasil adlı kutsal ağaç, tüm yaşamın kalbinde atıyordu. Ve o ağacın dallarından birinde, Asgard adında bir diyar vardı. Altın kuleler, ölümsüz savaşçılar ve tanrılarla doluydu. İşte orada doğdu Thor, gök gürültüsünün oğlu. Thor, savaş tanrısı Odin'in kanından geliyordu ama çocukluğu asi ve sabırsız geçmişti. Gücüne fazlasıyla güveniyor, yeryüzünü adeta oyuncağı gibi görüyordu. Fakat bir gün, Midgard'da, insanların dünyası, bir savaş çıkınca, gerçek sorumluluğun ne demek olduğunu anladı. Babası Odin, Thor'un kibrinden bıkmıştı. Ha, yalnızca layık olanın taşıyabileceği efsanevi çekici Mjölnir'i verdi ama bir lanette. Eğer kalbin savaş kadar asil değilse, bu çekici asla kaldıramazsın. İlk başta Thor, gücünü göstermek için çekici her yere savurdu. Ama sonra geldi Loki. Kardeşi değil, kaosun gerçek efendisi. Ve Thor'un en büyük sınavı. Loki, çekici çaldı, insanları kandırdı ve dokuz diyarı savaşa sürükledi. Thor ise gücünü kaybetmişti. Çünkü kalbi artık layık değildi. Gücünü geri almak için Thor, insanların arasına indi. Çiftliklerde çalıştı, fırtınadan çocuk kurtardı, açlara yemek verdi. İlk defa bir tanrı gibi değil, bir insan gibi hissetti. Ve o gün geldi. Loki, dokuz diyarı yok etmek için Helheim'in kapılarını açtı. Karanlık gökyüzünü delerken, Thor dizlerinin üstüne çöktü. Ama çekicini değil, vicdanını kaldırdı. Ben artık fırtınayı değil, insanı koruyorum. O an yıldırımlar gökyüzünü yardı. Mjölnir, gökten indi, eski sahibini yeniden tanıdı. Thor ayağa kalktı, bu kez sadece gökleri değil, halkı da savunmak için. Thor artık sadece bir tanrı değildi. Adaletin gövdesi, fırtınanın sesi ve insanlığın dostu olmuştu. Ve her gök gürültüsünde, insanlar hala şöyle der. Thor hala aramızda. Çünkü yıldırım, layık olanı asla terk etmez.